O savunmadaki boşlukları, araları, yani sağ dışla sağ bek, sağ stoper arasındaki, sağ stoperle merkez stoper arasındaki mesafeleri açabilmek için sürekli çizgiye çıktı. Ve sağdan soldan yağmur gibi orta yağdı. Şimdi istatistiklere biraz sonra bakarız. Ne kadar var bilmiyorum ama Icardi de özellikle de Osimhen dünya kadar yüksek topa vurdu.
Tabii.
Toplam 35 orta ve 14 isabetli.
Dünya kadar yüksek topa vurdu.
Bu çok yüksek bir sayı normalde.
Evet. Bu çok önemli bir detay aynı zamanda. Bazen erken orta atmak yanlıştır ama bazen de çizgiye çıkıp sürekli orta atmak çözümdür. Bugün o kenar ortalarla Galatasaray bunalttı. Göztepe savunmasının dikkatini düşürdü ve gardını da o şekilde düşürmüş oldu. Bunlar Galatasaray'dan olumlu noktalar.
Kazanılan hava topu da 20'ye 8.
<coughs> Ciddi bir fark. Tabii Bokele çıktı bu arada.
Tabii.
Yani çıkan Göztepe'nin yüksek topta en önemli iki oyuncusundan bir tanesi.
Şöyle söyleyeyim, ilk yarı bu sayı 7'ye 7 idi.
Evet. Denge vardı yani.
Evet.